Dalgası bitmez, gel giti çok olur. Bizde dalga malga yok. Direkt gel gite bağladık. Hapse bir giriyoruz, bir çıkıyoruz. Bir giriyoruz, bir çıkıyoruz. Gerçi daha çok o bize giriyor ama neyse.
Bana ne ya? Ben gelmeyeceğim. Bana ne ya? Abicim mahkemeye giden adam unutulur mu ya? İçeride namaz kılıyordum.
Olabilir insanlık hali. Her şey olabilir. Sen anlıyor musun?
Lan maskerhane mi arıyor?
Bir şu arabaya.
Selamünaleyküm. Benim bu dinle devlet işlerini birbirinden ayırmam şart.
Ya şu zaten var sen bozma.
Kaç aylık askersin sen?
8.
Boy kaç?
1.60.
Normalde yırtman lazım senin askerlikten. Niye aldılar ki? Tanıdık mı vardı?
Evet vardı. Çok seviyorum ben askerliği.
Yapma ya.
Benim hedeflerim var.
Memleket neresiydi acaba?
Kastamonu.
Merkez mi?
Taşköprü, sarımsak.
Tabii tabii. Yaylaları iyidir.
Siz ne biçim adamsınız ya? Saçma sapan hareketler yapıp hapse düşüyorsunuz. Bir daha anlamayacağım.
Sen jandarsan ne olacak, jandarmasan ne olacak?
Yol eşittir hız çarpı zaman. Ya da başka bir deyişle yemişim formülünü. Size bir şey olmasın.
Tamam mahkemede göreceğim Fatma'yı, sakin.
Bu ne alıyor?
Karısını özledi birazcık. Duygusala bağladı. Kusura bakmayın.
Necmi sen bunun dilinden anlıyor musun ya?
Ya otur otur anlıyoruz. Yanımda oturuyor. Ne yapayım?
Lan ben dalga geçmeyin lan.
Tamam tamam. Yok yok. Dalga geçmeyin diyor.
Allah! Allah Fatma! Fatma bizi kaçırıyor.
Fırsattan istifade niye kafa atıyorsun lan? Oryantes.
Bilerek mi yaptım lan taş kafa?
Ne vuruyorsun lan çocuğa piç?
Öyle lan mahkum.
Arkadaşıma var mı asker?
Tamam Gökhan. Tamam.
Otur ya sıkılma ya.
Tamam ne yapıyorsun? Sakin ya. Sıkarım diyor abi.
Yaktırmayın lan bana askerliği.
Ne dedi lan?
Yaktırmayın bana askerliği diyor. Tamam tamam. Sen de birazcık sakin ol. Hemen yükselme öyle ya.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya abi bağırıp durma, anlamıyoruz zaten. Belki sihirbaz değildik ama biz de çok şey kaybettik. Tahliye olamıyoruz beyler.
Ya düşme de geç be! Haydi!
Ne oluyor lan? Teksas'a mı geldik anasını satayım?
Beyler, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
İnanıyoruz. O halde çıkacağız.
Sizin gibi inançlı arkadaş... Kendimden geçiyorum, ne oldu ya?
Geri zekalı ulan.
İyiyim ben iyiyim. Ne oldu?
Yürü lan yürü. Koluna çarptı geri zekalı ya.
Bu ne lan? Gökhan kime yazacağını da çok iyi biliyorsun maşallah ya.
Herhalde oğlum printer gibi adamım. Yazarım, çıktısını alırım. İcabında fotokopisini bile çekerim.
Yapma lan, abdestim kaçacak.
Oğlum mahkemedesiniz lan, biraz usul erken bilin ya. Sikeceğim çenenizin boğunu.
Susun ya. Faça vermeyin. Faça vermeyin.
Oturun, oturun.
Hulusi Bey, hakim amcacığım. Ufukta bir tahliye görünüyor mu bize ya?
Makaranı koğuş arkadaşlarından yap Necmi. Evet. Ufukta bir tahliye gözüküyor Necmi'ciğim. Adalet dünyası olarak sonunda inşallah sizden kurtulacağız. Adliyenin bahçesinde toplanıp havai fişek patlatacağız. O kadar bıktık yani sizden.
O derece mi ya?
Hulusi amcacığım, yani bari siz makara yapmayın. Koskoca hakimsiniz.
Sen de makaranı koğuş arkadaşlarından yaparsın Gökhan.
<laughs> Bak nasıl ciddiyet süsü veriyor. Hınzır. <laughs> Ken bicimle dalga mı geçiyorsun çen? Ken bize şaka mı yapıyorsun çen? <laughs>
Yani çen çen derken yani ufukta bir tahliye var mı efendim?
Susun be! Evet ulan, tahliye edeceğim sizi.
Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Ne yapayım oğlum? Meslek hastalığı sevince bir anda şey oldu.
Ama bir şartım var. Sizi şartlı tahliye ediyorum.
Şartlı mı? Şartı ne?
Siz bir aradayken birbirinizi bozuyorsunuz. Sonra da toplumun huzurunu bozuyorsunuz.
Bence de.
Katılıyorum.
Sana ne oluyor be?
Susar mısınız?
O nedenle birbirinize 100 metreden fazla yaklaşmayacaksınız bundan böyle.
Nasıl ya?
Oğlum hesap kitap ne lan bu?
Uzaktan olmaz ki bu işler ya. Tentene diyecek. Yani arkadaşlık olarak diyorum yani.
Ne diyor? Ama şimdi hakim amcacığım yani Hulusi amcacığım biz birbirimizden ayrılamayız ki ya. Biz şu kadarcıktık, birlikte büyüdük. Ayrılamıyoruz ki biz.
Aynı mahallede yaşıyoruz.
Basın geri be. Karar bu.
Stuttgart Yerel Mahkemesi.
Başlatma Stuttgart'ına.
Ama ancak efendim şimdi ayrı ayrı dediğiniz zaman bir özlem var.
İşte böyle. Kaderle rakip olup sahaya çıkarsan götün başın oynamayacak. Hiç ummadığın anda hars diye yerleştirirler. Ne yapacağını şaşırırsın icabında.
Cuma'ya gelin. Cuma da geliyor. Beni bırakmayın.
Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız.
Şaka değildi bu sefer. Gerçekler Gattuso gibiydi. Çift almaya gelmişti. Hem de kırmızı kart yemeyi göze alarak. Daldı da. Yaprak gibi sağa sola dağıldık. Necmi hastası olduğu dedesinin evine, yani mahalleye döndü mesela. Yanında tavşan, ev işlerine verdi kendini.
Of, hastasıyız dede. <laughs> Vay be tavşanım be. Ulan şu dişi manitalı hayat ne güzelmiş be. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Daya gitsin anasını satayım. <laughs>
Dişi manita ne ya? Dişi manita ne? Senin erkek manitan mı oldu Necmi?
Her lafa bu kadar takılmayalım birader. Lafın gelişi söyledik yani. Belki de mutluluğumuzu ifade edecek bir kelime bulamıyoruz tavşanım.
Ay, ay. Ay geldi geldi.
Ne geldi?
Nonito, ben tuvalete gidiyorum.
Lan! Bana nonito monito deme he. Allah Allah, hasta etme adamı. İlk önce ben gideceğim tuvalete.
Önce ben dedim birader.
Ya bir dur kardeşim, Allah Allah. Kadın kakasıyla erkek kakası bir olur mu? Kadın zariftir tutar. Erkek kabadır, olduğu yere sıçar alimallah.
Ben...
Sıçtım, bir dur!
Kaçma ulan!
Ya tavşan, 2 dakika dur. Acil tuvalete gitmem lazım.
Ulan Necmi kaçma ulan! Ben var ya. Ulan Necmi gibi.
Aa, sıçtım. Tavşan, İlk tanıştığımızda manyak olduk yerine memnun olduk deseydik normal bir ilişkimiz olabilirdi.
Yok ya. Bana aslında iyi geldi bu kavga. Resmen ayıktım. Kendime geldim. Kafam açıldı kafam.
Allah Allah. Öyle diyorsan öyledir ama ben yine de kafamda o vazoyu patlattığım için çok özür dilerim yani.
O değil de ben yaradana sığınıp sana tekme tekme attım ya. Kusura bakma, özür dilerim.
Problem yok, yok.
Ama ben o kafanı o tırtıklı duvarda sürttürdüm ya. Hayvanım ben ya. Allah benim belamı versin.
Asıl ben seni götünden bıçakladım ya. O biraz fazla oldu. Çok özür dilerim ya. Abarttım azıcık.
Ne? Götümden mi? Ulan. Ha!
Ah, ah.
Götüm.
Ay, ah, ah Necmi. Necmi, özür dilerim.
Resmen götümden bıçaklamışım ben.
Götünü kesmişim resmen Necmi. Öpeyim, öpeyim, öpeyim. Öpeyim.
Buramı niye öpüyorsun? Götümü.
Ah Necmi.
Aa, bu ne sevgi be.
Ya Mustafa, selamünaleyküm. Önce eti yiyeceksiniz, sonra parmakları.
Yaparsın aşkım. Aa. Aa.
Bam bam, çat çat. <laughs>
Yaparsın aşkım. Ortam yanıyor Servet.
Servet, yarım kilo köfteli kıyma versene.
Makbule teyze senin ne işin var benim hayallerimin içinde ya?
Servet, yarım kilo köfteli kıyma versene.
Vereyim Makbule teyze, bak hayvanın sırtından vereyim. Yanıyor sırtı, yanıyor.
Yanıyor. Servet. Bir, motivasyonumuzu yükseltiyoruz. Nusret gibi zincir kasap oluyoruz. İki, yaşımız kemale erdi. Direkt çocuk yapıyoruz.
Şimdi mi yapıyoruz?
<laughs> Ne olur şimdi yapalım.
Allah.
Ayıp ayıp. Dükkanın betini bereketini kaçıracaksınız. Eve gidin, ne yaparsanız yapın.
Dur Fatma. Fatma dur dur dur. Makbule teyze haklı. Eve gidelim. Sonra demesinler kaçak et kesiyorlar diye. <laughs> Makbule teyze ben kıymayı eve gönderirim.
Ay ben şok.
Ya benim sizden tek beklentim bir hav ya. Hele sen, hele sen. Bak kedi miyavlar, kuş cikcikler, köpek havlar ya bir hav ya. Sırtımda kambursunuz siz benim.
Allah Allah.
Ah ah. Ah. Ulan şuraya bak. Küçücük köpekten bu kadar bok nasıl çıkıyor? Hadi ateistler bunu da anlatsın.
Bağırmayın canım köpeklere. Onlar bizim dostumuz.
Bir hav diyeceksiniz. Sadece küçük, kibarca bir hav. Bağırmayayım, olur biter işte. Saygı, sevgi çerçevesi. Hanımefendi, aurunuz çok yüksek.
Avro değil o cahil. Aura, aura.
Ben ne dedim ya? Aura, aura.
Geri zekalı sapık.
Lan ulan, muhabbetin içine sıçmazsanız iyi olurdu be. Hadi yürüyün. Evinde yürüyün.
Gelin gelin. Zengin biri ölmüş vallahi. Son kapamasını biz yapalım. Bahşişi geçli olur. Gel gel. Selamünaleyküm. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun hanımefendi. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Hocam kolay gelsin. Başınız sağ olsun. Çok sinek yaptım size. Gelin evlatlarım. Gelin dökün dökün şöyle kardeşler dökün. Dökün. Başınız sağ olsun efendim. Efendim kaç yaşındaydı merhum?
98.
Yuh maşallah 98. 2 sene daha yaşasa üçlü rakamlara ulaşacakmış. Allah uzun ömür versin derken ya Allah sıralı ömür versin. Ne yaşamış bu? Bismillahirrahmanirrahim. Dökün, dökün evladım, dökün, dökün ki huzur bulsun mefta. Cennet bahçesine dönüşsün yattığı yer.
Oğlum ne yapıyorsun? Ayağıma değil, mezara, mezara. Ne yapıyorsun?
Beyefendi kusura bakmayın, kendisi kördür de. O yüzden.
Oğlum her tarafa dök.
O da sağırdır. O yüzden duymuyor. Hey! Dökme yeter gel. Tamam yani biz böyle işte körler sağırlar birbirimizi ağırlar durumdayız. <laughs>
Biz istemiyoruz su mu? Biz kendimiz dökeriz. Hadi, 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 hadi.
Olur mu beyefendi, bu bizim görevimiz, biz mezarcıyız. Ölmesi sizden, gömmesi bizden, slogan da bana ait yani. Sevap olsun diye.
Ne sevabı lan?
Lan, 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 konuşmayın yalnız beyefendi. Bakın ben Fikirtepe çocuğuyum, yemin ederim tersim pis olur ha. Lavuk! Avuk derken öğle yemeğinde tavuk vardı. Tavuk. Kaçın lan! Kaçın lan! Kaçın! Kaç! Kaç! Silah neymiş lan? Tank sürseydiniz bari üstümüze, tank!
Niye dönmüyor bu ya?
Kimsiniz bayan?
Ben Müjgan. Beni hatırladın mı Gökhan?
Hars.
Bu ne acayip terane, 20 masalık kahvehane, yudumlar iner tane tane, sohbetin her biri bahane, göz gözü göz beni görmüyor, kimse kimle konuşuyor bilmiyor, bilse de pek fark etmiyor, zaten o anda iş bitiyor. Yat geliyorum çünkü seni seviyorum. Dur geliyorum çünkü seni seviyorum. Yat geliyorum çünkü seni seviyorum. Dur geliyorum çünkü seni seviyorum. Yat geliyorum seni seviyorum. Dur geliyorum çünkü seni seviyorum. Yat geliyorum seni seviyorum. Dur geliyorum çünkü seni seviyorum.
Çocuk sahibi olmak istiyordum ama evlenmek istemiyordum. Erkeklerin ne yavşak bir tür olduğunu çok genç yaşta anlamıştım. Yani senin anlayacağın, seni damızlık olarak kullandım Gökhan.
Ne yaptın, ne yaptın?
Seni damızlık olarak kullandım.
Yanlış oldu galiba hanımefendi. Ben Gökhan değilim. Hikmet ben. Hikmet. Bye.
Yemezler kayınço. 17 yaşında nur topu gibi bir kız çocuğumuz var. Ortadan kaybolamazsın.
Hars diyorsun yani. Çalışmaya başladı. Ne gereği vardı? Allah belamı resmen vermek üzere Mami. Sen hayatın boyunca karıyla kızla takıl. Karını aldat, metresini aldat. Hatta santimetresini aldat. Ama şimdi 17 yaşında bir kız çocuğu çıksın karşına ya. Adı ne?
Leyla.
Leyla. Leyla neden 17 yıl önce değil, 10 yıl önce değil, 6 yıl önce değil de bugün söylüyorsun bunu? Bu işin içinde bir çakallık var Mami.
Yok canım, ne çakallığı.
Tabii sizin görüşleriniz de önemli, sizin istekleriniz de önemli bizim için.
Hoş geldin Müjgan.
İlgi alaka ne durumda Pıtırcık? Kümesbank büyüyor mu?
Şimdiden 50 bin kişi yatırım yaptı patron. Tam 500 milyon TL civarında bir birikimimiz oldu. Bunun 200 milyon TL'lik kısmını da bir ilk etapta <laughs> kar payı olarak dağıttık. Herkesi yemliyoruz yani. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak hesabı. <laughs>
Müjgan, tasfiye için şirketi devredecek birini bul ve tetikte ol.
Merak etmeyin patron. Planım hazır.
Leyla özel okula gidiyor. Masraflarını karşılamak için kredi çekiyorum. Ve işten kovuldum. Bu sene hiçbir şey ödeyemedim. Dipteyim, sondayım, depresyondayım Gökhan. 2 ay cezaevine gireceğim. Ve Leyla'yı senden başka bırakacak hiç kimsem yok.
Ben kimse değilim ki. Ben adam değilim ki. Ben insan değilim ki. Ben sıfırım sıfır. Bak seninle bir münasebetimiz oldu. Ama ben seni hiç unutmadım Mami. Hiç unutmadım. Hatta aradım, sordum, böyle soruşturdum ama ulaşamadım sana. Zart diye girdin hayatıma. Surt diye çıktın. Tamam tamam neyse ya. Çağır önümüzdeki hafta gelsin tanışalım.
Yalnız benim vaktim yok Gökhan. Cezaevine gireceğim. Saat 5'te kapanıyor.
Ne?
Siz beni cezaevine bırakın tanışırsınız iyice.
Babacığım.
Merhaba, Leyla ben.
Kızım.
Sen benim babam değilsin.
Ne biliyorsun? Belki olurum. Memnun oldum kardeş. Ben de Gökhan.
İstersen DNA testi yaptırabilirsin Gökhan.
Biraz sever misin?
Hastasıyım.
Kesin benim kızım. Kesin.
Söyledim.
Aldıramaz mıyız?